Müzik durdu. Hareketsiz kal. Hangi heykel oldun?
Göz, gözlük.
Gözlük oldun sen. Bir gözlük oldun, eşya oldun. Sen ne oldun İpekçi?
Kelebek.
Kelebek oldun. Evet, ayaklarıyla güzel. Bakın değişik bir pozisyon. Fark. Ne oldun Miraycığım?
Masa.
Evet, masa oldu Miray. Dört ayaklı. Sen ne oldun?
Sandalye.
Sen de masa ve sandalye seçtin. Çok güzel, çok yaratıcı oldu. Ne oldun Demirciğim?
Ronaldo.
Bacaklarım koptu.
Ronaldo.
Ronaldo.
Futbolcu.
Ha böyle, böyle güçlü Ronaldo oldu. Haydi müzik başlıyor.
Vay uy uy.
Müzik boyunca düşünün hangi donmuş heykel olacaksınız. Müzik durduğu anda donuyorsun.
Donmuş. Donmuyor, donmuş o.
Evet, ne oldun Demirciğim?
Asker.
Asker oldun. Evet. E, peki askerin eli bir arkada. Böyle mi duruyormuş? Olabilir değil mi?
Evet.
Ya da böyle durur bir eli şeyde. Peki sen ne oldun Ezgi'ciğim? Bir bak.
Balerin.
Balerin oldun. Evet, ellerinin hareketleri güzel. Ne oldun İpekçiğim?
Tavşan.
Tavşan oldun.
Tahmin etmiştim.
Ha, <laughs> sen ne oldun Miray?
Tavşan.
Sen de tavşan oldun. Sen de bu şekilde tavşan oldun. Sen ne oldun?
Gözlük. Gözlük.
Gözlük oldu. Güzel. Haydi müzik devam ediyor.